Selamun aleyküm. Abim nasılsın? Avukat Ali Büyüközdemir. Belediye Başkanı aday adayı. Nasılsın? İyi misin abi? Allah iyilik sağlık versin. Ben sana şöyle bir kartımı vereyim abi. yirmi altı senedir kullandığımız telefon numarası da arkada yazılı. Sosyal medya hesaplarımız da var. Memleketimize, hemşehrilerimize, esnaflarımıza hizmet etmek istiyoruz. Rabbim sizlerin yüzünü güldürebileceksek AK Parti!
Hangi parti abi?
Cevap gelmedi.
Merakımdan sordum sadece ya.
E gel de bir tanışalım mübarek.
Abi,
Ben o tarafa gelirim bak sen bu tarafa gelmezsen. Müsaade var mı?
abi müsaade var da az bir kritik bir şey yapıyorum da.
Şey yapıyor, elektronik, elektronik iş yapıyor orada da.
Tamam, ben bekliyorum seni o zaman. Merak ettim, yüzünü merak ettim. Sesin böyle enerjik geldi. Yüzünü merak ettim.
Merak edecek bir şey yok.
<laughs> Nasılsın, iyisin?
Şükür, elhamdülillah.
Allah iyilik sağlık versin.
Uğraşmaca devam. Merak.
Memleketimize hizmet etmek istiyoruz. Böyle gençler olarak memleketimize hizmet etmek istiyoruz.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Biz de öyle dua ediyoruz. İnşallah hayırlısıyla kolay bir şekilde en iyi hizmet edecek olana Rabbim nasip etsin.
Abi.
Ustalar bizim için kıymetli. Elektronik tamiratı yapıyoruz değil mi?
Evet.
Allah hayırlı iş versin.
Sağ ol.
Rabbim inşallah böyle helalinden hepimize bol rızıklar nasip etsin. Esnafımızın canlanmasına, kanlanmasına bizleri de vesile eylesin. Duamız, gayretimiz bunun için.
Amin.
Esnafımızla kavga etmeye değil, gülüp sohbet etmeye talibiz.
İnşallah.
İnşallah bu niyetle yola çıktık. Görev bize nasip olursa da aynı şekilde devam ettireceğiz. Bugünden söz. Telefon numaram var.
Kolay gelsin.
Kaydet. Ee, gelmezsem ya niye gelmedin diye ara, çağır. Olur mu? Şimdiden kaydedin.
Gelirsin diye tahmin ediyorum.
Geleceğiz. Geleceğiz. Bir kerelik değil. Yani ilk defa geldik ama bu son değil Allah'ın izniyle. Birlikte güzel işler yapacağız. Bizim gönlümüze Rabbim bunun sıcaklığını verdi. Hissiyatını verdi. İnşallah bu böyle sürsün. Birlikte güzel işler yapalım. Var mı isteğiniz, arzunuz?
Canınızı sağlık. Kendinize iyi bak.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
İşinden alıkoydum ama sesini duyunca yüzünü de görmek istedim.
<laughs> Yok. Mola verdim zaten. Mola verdim zaten.
Çok memnun oldum. Var mı abi isteğin arzun? Çok selamlar.